Evet çocuklar, bugün dört işlemle ilgili çalışmalara devam edeceğiz. Bugün neler öğreneceğiz bir bakalım. İlk olarak iki aşamalı kat fazlalık problemlerini öğreneceğiz. Ardından iki aşamalı kat eksiklik problemlerini ve son olarak ardışık sayı problemlerini öğreneceğiz. Hepimize iyi dersler dilerim. Evet çocuklar, dersimize iki aşamalı kat fazlalık problemleriyle başlıyoruz. Bir defterin fiyatı bir kalemin fiyatının iki katından beş T L fazladır. Bir defter ve bir kalem için Ali toplam yirmi dokuz T L vermiştir. Bu durumda bir defterin fiyatı kaç T L'dir? Sorunun içerisinde verilenlere göre hem kalemin hem de defterin miktarlarını yazalım. Kalemin miktarı bir kat, yani bir kutu, defterin ise iki katının beş fazlasıdır. Bu durumda Ali'nin vermiş olduğu para toplam üç kat artı beş fazlalık oluyor burada. Yani üç kat artı beş eşittir yirmi dokuz T L. Sorunun çözümüne girecek olursak öncelikle beş fazlalığı çıkarıp ardından üçe bölmemiz gerekiyor. yirmi dokuzdan beş çıkardığımız zaman cevap yirmi dört. yirmi dördü de üçe böldüğümüzde elde ettiğimiz cevap sekiz olur. sekizi kutuların içerisine yazdığımızda öncelikle ilk olarak kalemin fiyatını bulmuş oluruz. Ardından defterin karşısındaki kutunun içerisine sekiz yazdığımızda da defterin fiyatı iki kere sekiz on altı, beş daha yirmi bir. Defterin fiyatı yirmi bir T L. Evet, iki aşamalı kat eksiklik problemiyle devam ediyoruz. Bunu bir soruyla açıklayacak olursak annenin yaşı oğlunun yaşının dört katından iki eksiktir. Anne ve oğlunun yaşları toplamı otuz sekiz olduğuna göre anne kaç yaşındadır? Evet, yine burada anne ve oğlunun öncelikle soruda verilenlere göre yazmamız gerekiyor. Çocuk bir kutu, anne ise dört katının iki eksiğidir. Bu durumda anne ile çocuğun yaşları toplamı beş kutu, yani beş kat eksi iki olur. Anne ile çocuğun yaşları toplamını ayrıca bize beş kat eksi iki otuz sekiz olarak sorunun içerisinde vermişti. Sorunun çözümüne de gelecek ise sıra, şimdi otuz sekize eksiklik olan ikiyi ekliyoruz. Ardından da elde ettiğimiz sonucu beşe bölmemiz gerekir. otuz sekiz artı iki kırk, kırkı da beşe böldüğümüzde sekiz buluyoruz. Bulduğumuz sekizi kutuların içerisine yazdığımızda çocuğun yaşı sekiz, annenin yaşı ise dört kere sekiz otuz iki eksi iki eşittir otuz olur.
Annenin yaşını otuz buluruz sevgili çocuklar. Eksiklik problemlerinde unutmamamız gereken bir şey, öncelikle verilen eksikliği toplayıp ardından toplam kata bölmemiz gerekir. Sırada ardışık sayı problemleri var. İlk olarak ardışık üç sayının toplamı seksen bir eder. En küçük sayı kaçtır? Ardışık üç sayı problemlerinde verilen toplam üçe bölünmeden önce sayıların yerleştirileceği boşluklar aşağıdaki gibi gösterilir. Ardışık üç tane doğal sayı için birer tane uzun çizgi kullanırız. Ardından seksen biri üçe böleriz. sekizin içinde üç, iki tane var. altı çıkardığımız zaman iki, hemen yukarıdan bir indirdiğimiz zaman da yirmi bir oluyor. yirmi birin içinde üç, yedi tane vardır. yedi kere üç, yirmi bir eder. Ve bölme işlemimiz sıfır kalanıyla sonlanır. Elde ettiğimiz yirmi yedi sayısı ortadaki sayıdır. yirmi yediyi ortadaki sayı olan kısma yazdıktan sonra diğer sayılar ardışık durumuna göre yazılır. Burada ardışık, ardışık sayı dediği için yirmi yediye bir eklediğimiz zaman yirmi sekiz, yirmi yediden bir çıkardığımız zaman da yirmi altıyı buluyoruz. Bu durumda en küçük sayı yirmi altı. Evet, ardışık sayı problemlerine devam ediyoruz çocuklar. Bu kez ardışık iki sayının toplamı yetmiş yedi eder. Büyük sayı kaçtır? Yine burada iki sayıdan bahsettiğimiz için yetmiş yediyi ikiye bölüyoruz. yedinin içinde iki, üç tane var. altı, yediden altı çıksın bir. yediyi indiriyoruz. on yedinin içinde iki, sekiz tane. sekiz kere iki, on altı. Çıkardığımız zaman kalan bir ile bölme işlemimiz sonlanıyor. Burada yetmiş yediyi ikiye bölündüğünde elde edilen sonucun kalanlı olduğundan otuz sekizin fazlası ile yazılır. Yani sayımızın aslında küçük olanı otuz sekiz, büyük olanı otuz dokuz olur. Ardışık sayı problemlerinde bu kalanlı olma durumuna göre sayımızın fazlasını düşünmemiz gerekiyor. Evet sevgili çocuklar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Derse katıldığınız için hepinize teşekkür eder. Başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.